Merhaba arkadaşlar, altı Mayıs Cumartesi Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Ankara'da on koşu koşulacak. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on üçte. dört yaşlı Arap atlarının handikap on beş koşusu iki bin yüz metre kum pistte dişilere ait koşuda. üç safkanı ben ön planda tutuyorum. İlki iki numaralı Hoşgör, sonra altı numaralı Elif Nurgül ve beş numaralı Gup Sezen sırasıyla şanslı gördüğüm atlar birinci koşuda iki altı beş. İkinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarına mahsus maiden koşu dokuz yüz metre çim pistte. Birçok tay da ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. sekiz tayın e, kayıtlı olduğu yarışta tek olarak önereceğim e, safkanda Müslüm Çelik İdaresi'ndeki sekiz numaralı e, Veykus Beautiful olacak. İlk yarışında ikincilikte kaldı fotoda. E, oldukça hazır gözüküyordu. Bugün için e, kazanıp meydandan çıkacağını düşünüyorum. sekiz numara için tek diyorum. üç numaraya da dikkat diyorum. En azından e, bahisler için e, üç numarayı da öneriyorum. Üçüncü koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus satış üç koşusu iki bin iki yüz metre çim pistte. Burada da üç at değerlendirmemi aldım. İlk olarak Vedat Abiş idaresindeki üç numaralı Büyük Kale. Son yarışında biraz şanssızlıklar yaşadı. Çok dışarı açıldı, içeri vesaire. Avantaj kaybetti. Dördüncü olmuştu. Bugün için iki bin iki yüz metrede sonlardaki etkili atayla yarışı kazanmaya yakın. Rakipleri altı numaralı Meltem Kız ve bir numaralı Ezer Döğer olacağını düşünüyorum. Tabi Ezer Döğer'e baktığımızda doksan iki handikap biraz e, rakiplerinden farklı gözüküyor. Muhtemelen de favori çıkar ama benim sıralamam üç, altı ve bir. Dördüncü koşu yedili plasanın ilk ayağında üç yaşlı İngiliz tayları koşacak. Kısa vade altı koşuda altı tayı izleyeceğiz. iki bin metre kum pistte koşacak altı tay. Burada da tek olarak önereceğim safkan Nizamettin Demir İdaresi'ndeki üç numaralı Şerefhan olacak. Bugün için de rakiplerini geçip kazanacağını düşünüyorum. iki numaralı Şerefhan için tek diyorum. Beşinci koşuyla ikinci altılı ganyan başlıyor Ankara'da. üç yaşlı İngiliz taylarının handikap on beş koşusu bin dört yüz metre çim pistte dişilere ait koşuda on iki tayı izleyeceğiz. Oldukça zor bir koşu. Günün en zor koşularından biri. En çok e, atı burada yazdım e, zannediyorum. Buradaki önceliğim on bir numaralı e, Lady Capella, dokuz numaralı Ganef, beş numaralı Touch of Color, altı numaralı Valeria, yedi numaralı Anadolu Perisi, sekiz numaralı Dreamliner, üç numaralı Lady Despina ve on numaralı The Love I Need. Benim sırasıyla değerlendirmemi aldığım taylar, yani hepsini yazmış gibi olduk. on bir, dokuz, beş, altı, yedi, sekiz, üç ve on.
Birinci altılı ganyanın son ayağı altıncı koşu on beş otuzda başlıyor. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre kum pistte koşacak handikap on beş koşu. Burada da sürpriz sonuç çıkabilecek yarışlardan biri. Önceliğim beş numaralı Karun olacak Ercan Çankaya idaresinde. Sonra iki numaralı Leon e, Mokassin. Sonra sekiz numaralı Sirius Black Gökhan Kocakaya ile, dokuz numaralı Never Alone Müslüm Çelik'le, yedi numaralı Anadolu Yıldızı Özcan Yıldırım'la ve son olarak da e, sürprize önereceğim safkanda dört numaralı Mühendis, Mühendis Muhammed Özdemir'le yine e, şablonuma yazdığım safkan oldu. altıncı koşudaki sıralamam beş iki sekiz dokuz yedi dört. yedinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu dokuz yüz metre çim pistte toplam sekiz tay e, ilk birinciliği için mücadele verecek. bir ve yedi ekürü, yine iki ve üç numaralı taylarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Hani notlarıma e, üç tay yazmış olsam da şablon oluştururken tek bıraktığım tay ekürülerden bir numaralı e, Demirat oldu. Ahmet Çelik idaresindeki Demirat'ı tek olarak öneriyorum. E, yani burada ilk yarışında evet dört numaranın gerisinde dördüncü olmuştu ki dördün e, ilk yarışı e, Bloom Dancer'ın ilk yarışı oldukça tatminkardı. E, bugün için yine Ayhan Kurşun'la koşacak. Sonra iki numaralı e, Koca Umur'un ilk yarışı ikinci tatminkar bir ikincilik. Ben bugün için Demirat'ın bir tık daha iyi koşacağını düşünüyorum. E, Ekürü avantajıyla da kazanacağını düşünüyorum. Bir numaralı Demirat için tek diyorum. Özellikle birinci altılı ganyanda. Bir, birinci altılı ganyan dedim ama yanlış söyledim onu. İkinci altılı ganyan tabii ki. Birinci altılı ganyan zaten bitmiş oluyor yedinci koşuda. Onu hemen düzelttikten sonra tekrar sekizinci koşuya geçiyorum. Günün ve sezonun en önemli koşularından biri Türkiye Büyük Millet Meclisi adına düzenlenmiş e, grup bir koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin altı yüz metre çim pistte koşacak. Toplam on iki atı izleyeceğiz. Muhtemelen burada dokuz numaralı Deniz Efe favori olarak çıkacak. Tabii ki favori olmayı da hak ediyor. on ikide sekiz yapmış bir safkan. üç milyon altı yüz bin T L'nin de üstünde, üstünde bir kazanca ulaştı. Maşallah diyelim hepsi için. Bugün için işinin biraz zor olacağını düşünüyorum. Ben yanına rakip önereceğim. dokuz numaralı Deniz Efe benim de favorim olsa olsa da on bir numaralı Gül Hatmi, iki numaralı Demir Perde, dört numaralı Fış Fış ve altı numaralı Taşan yine şans vereceğim atlar olacak. Büyük Millet Meclisi koşusunda sıralamam dokuz on bir iki dört altı.
Dokuzuncu koşu dörtte yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus şartlı dört koşu iki bin yüz metre kum pistte koşulacak. Burada dört at değerlendirmemi aldım. Ee, ilki üç numaralı Nart'ın Kılıcı Halis Karataş'ta favorim oldu. Sonra altı numaralı Fort Knox Ahmet Çelik'le ikinci tercihimi öneriyorum. Kum pistte ilk kez koşacak. E, sentetikte koştu tabii, çok da iyi koştu ama kum biraz biraz e, kum pist biraz farklılık gösterebiliyor. E, altı numara ikinci tercihime yazdım. Sonra bir numaralı Igashu Falls ve iki numaralı Blende Rende'yi de yine şablonla yazdığım atlar. dokuzuncu koşudaki sıralamam üç, altı, bir, iki. Ankara'da son koşu saat on yedi otuzda başlıyor. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı üç koşusu bin beş yüz metre kum pistte sekiz atı izleyeceğiz. Burada tek olarak önereceğim safkan Mehmet Akyavuz idaresindeki iki numaralı Tunç Dağ olacak. Son yarışını tekrarlarsa bugün içinde e, kazanacağını düşünüyorum. iki numaralı Tunç Dağ için tek deyip bitiriyorum Ankara ile ilgili değerlendirmelerimi. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Şansınız açık olsun.